Merhaba arkadaşlar. İlk videomuzda sizlere şahıs işletmelerde SGK dosya açılış işlemlerini anlatacağız. Şimdi SGK dosya açılışında istenen evraklar şu şekilde arkadaşlar. Birincisi vergi levhası, ikincisi imza beyannamesi, üçüncüsü kimlik fotokopisi, dördüncüsü faaliyet belgesi. Faaliyet belgesinin çok bir zorunluluğu yok. Çoğu SGM istemez, bakmaz bile ama yine de yanınızda varsa götürmekte fayda var. Kira sözleşmesi eğer kira ise, iş yeri bildirgesi ve vekaletname vekaletten gidildiyse arkadaşlar, vekaleten gidildiyse vekaletnamenizi isterler. Şimdi burada diğer bütün belgeler vardır ama şu iş yeri bildirgesi gidildiği zaman ya da bir gün önce ya da gidildiği gün oluşturulması gerekiyor. Şimdi bu iş yeri bildirgesi en önemli şeydir bu. Nasıl oluşturulur ona bakalım hemen. Şimdi arkadaşlar öncelikle SGK'nın sitesine girelim. ESGK'ya girelim. ESGK'da işverenin bakın hemen altında iş yeri bildirgesi yazıyor. Girdik. Uygulamaya giriş diyoruz. Önceden bu E-Devlet'e taşımamıştı. Yeni taşındı bu E-Devlet'e. Artık E-Devlet'ten yapılıyor. Bu şekilde giriş yapıyoruz iş yeri sahibinin bilgileriyle. Karşımıza bu şekilde bir tablo çıkıyor. Gerçek kişi ise bu. Tüzel kişi ise bu. Limited anonim şirketlerde geçerli. Adi ortaklık, konut kapıcılığı, tüzel, kamu, gerçek. Biz şahıs işletmesi olduğu için gerçek kişiyi iş yeri bildirgesi düzenliyoruz arkadaşlar. Burada bizden il istiyor. Buradaki il, işi yaptığımız il. Yani şu gerçek kişinin oturduğu, ikamet ettiği il değil. Biz burada Kocaeli'de ya da Kırşehir'de, Erzurum'da nerede çalışıyor, işi nerede yapacaksak Kocaeli Gebze diye bir varsayım yapalım. Sigortalı çalıştırmaya başlanacak tarih arkadaşlar ne zaman başlayacaksa onu yazmamız gerekiyor. Bu aynı zamanda kanun kapsamına alınış tarihimiz oluyor. Yapılan işin niteliğine, işte vergi levhasındaki NACE kodunu açıklamasını yazıyoruz.
Niteliği itibariyle en çok 30 iş günü süren bir iştir. Hayır. Evet dersek hani bu şunu demek istiyor. Sürekli mi süreksiz bir iş mi olduğunu söylemek istiyor. Bizimki devamlı bir iş olduğunu varsayalım. Devamlıdan ziyade geçici dersek iş yeri mahiyetine, bu ya bizim bir yapım ihalemizdir, ya ihalemizdir ya da özel, yani inşaatımızdır. Yani bitecek bir şeydir. Biz devamlı olduğunu varsayıyoruz. Çalışmaya başlanacak sigortalı sayısı çok önemli. Burada 1 diyoruz genelde. Yani bu kanun kapsamına alınış tarihinden bir ay içerisinde şuraya yazdığınız sigortalı sayısı kadar işe giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Buraya 30-50 yazarsanız 30-50 kişi yapmanız gerekiyor. Aksi halde cezası var bunun. Şimdi burada defter tipinde bilanço diğer deftere tabi değil. Bilanço ise bilanço, işletme ise bu, deftere tabi değilse bu. Biz bilanço işletme olsun, fark etmiyor. Buraya toptan satış, yani şuna göre bir olay, toptan satış, perakende satış yazılması lazım. Ticaret sicil vakıf dernek no. Buraya varsa yazıyoruz, yoksa sıfır arkadaşlar. Yabancı bir ülkede işçi çalıştırılacak mı? Hayır diyoruz. Biz bu şekilde devam ediyoruz. İş yeri adres bilgileri arkadaşlar, buraya iş yerimizin adresini yazalım. Şu an bu şekilde posta kodu 41400 yazdım. Numarayı da yazıyorum. Merkezi adresi var mı derken burada bu bir şube açılışıysa eğer buraya evet diyeceğiz. Buraya da merkezin bilgilerini yazacağız ki bu şubenin tescili olsun. Biz burada normal sıfırdan bir açılış olduğu varsayımından hareketle ileri diyoruz. Altılı NAC kodu diyor arkadaşlar. Vergi levhamızın üzerindeki kodu yazıyoruz. Yazıp ekleye bastığımız zaman aşağıya zaten geliyor. Kontrolünü sağladıktan sonra devam ediyoruz. Yönetici bilgileri iş yeri sahibinin TC'sini yazıp sorguluyoruz. Telefon numarasını da yazıp ekle butona basıp aşağıda göreceğiz bunu yine arkadaşlar. Yine ileri dediğimiz zaman e-bildirge kullanıcı. Bunu da aynı şekilde aynı şeyleri doldurabilirsiniz. Yine sorgulayıp E-posta yazıp ekleye basıyoruz arkadaşlar. Yine aşağıda görüyoruz. İleri gidip son bir kontrol yapıp arkadaşlar kaydete basıyoruz. Ben şu an kaydete basmayacağım. Çünkü örnek yaptık. Burada bastıktan sonra, kaydete bastıktan sonra burada tescillerimde bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Onaylanmışlarda değil de onaylanmamışlarda görürsünüz. Bunu bir hafta içerisinde ilgili SGM'ye götürmeniz gerekiyor. SGM'ye götürdüğünüz zaman dosya memurunun işlemlerinden sonra buraya verdiğiniz TC kimlik numarasında kişinin e-devletine şifre bilgileri düşüyor arkadaşlar. Bu şifre ile birlikte artık kullandığımız muhasebe programına bu şifreleri tanımlayıp kanun kapsamına alınmış tarihi, yani sigortaya başlama tarihi olan, sigortalı çalıştırmaya başlanacak tarih olan bu tarihten bir ay içerisinde giriş yapmamız gerekiyor. Kaç kişi bildirdik burada? Bir kişi bildirdik. Bu tarihten bir ay içerisinde bir kişiyi giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Giriş yapıp çıkış yapabilirsiniz. O çok etkilemez. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Daha sonrasında işe girişlerle ilgili videolarda çok yakında çekmeyi düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.